Aç kapıyı oğul.
Tamam baba.
Dikkatli ol. Ana!
Çıkabiliriz baba.
Hadi telaş etme. Beni gözle. Görünce bas kurşunu. Canını cehenneme yolla o soysuzu. Kimseye güvenme. Yüreğini serin tut gelinim. O canavar bugün kuş olsa uçamaz. Kurt olsa kaçamaz. Yakup'un öcünü alacağız. Gidelim.
Bizden biri Çolakgillerden birini vurdu kuzum. Çolakgillerden biri de bizden birini. Büyük bebek gelin. Kara kimle değil. Vurdular! Vurdular! Bayırda pusu kurmak yetmedi. Şimdi sıra kundaktaki bebeciklerin canını almaya mı geldi? Aklın nedir senin? Odamda.
Biliyordum kaçamayacağını. Elimden kurtulamadı işte. Evladım gitti. Dal gibi iki evladım gitti. Kana kan, cana can. Töre ise ana. Bu da töre. Ama bu töre, has töre.
Baba, yaşı yaşıma denktir. İzin verirsen bu işi.
Ver oğul.
Kanlı katili koynumda sakladım duyarlarsa. Ne derler ana?
Evin sırrını saklamak da töredir oğul.
Nasıl kıydın lan? Sen onu anlat.
Belki biliyorsunuzdur. Ne hayvanım! Tetiği çektiğim sıra Yakup Ağa da kendini yere atmaz mı? Eyvah! Vurdum kendimi dağlara.
Sen nasılsın muhtarım?
Sağ olasın. Yeğenim sen nasılsın?
İyiyim muhtar emmi, ellerinden öperim.
Ya bu bizim Ömer Ağa'nın kızıydı, he mi?
He ya. Cemon
Üşüdü ya.
Zöhre kalkmadı mı daha?
Uyandı da kalkmıyor.
Hasta mı ki?
Yo, ölürüm daha. Değildir nene.
Niye ki?
Etme nene. O eli kanlının Zühre'nin...
Ekersen fırtına biçersin elbet gelin. Emme sen yüreğini söyle. Yüreğin...
Güle güle Zühre. Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Bunlar yanında kalsın. Lazım olur.
Demek gitmektesin gınalı kuzum. Erine saygılı ol. Derdini paylaş. Sevincini çoğalt. Sevgi nimettir. Kadrini bil. Bizi de unutma, oldu mu kuzum?
Vurdum! Vurdum baba, vurdum! Vurdum! Söğütlüğe kaçıyordu. Alnından vurdum baba! Ben vurdum!
Bayiki Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Siverek'te kültürel faaliyetler alanında değişik etkinlikler yapmayı planladık ve bunu hayata geçirdik. Bugün de çok sağ olsunlar Mavi Sanat Topluluğu'nun önderliğinde onların icra ettiği bir Töre adlı bir oyununu burada sergilediler. Umarım bütün Siverekler memnun kalmıştır. Dernek olarak bu tarz faaliyetlerin devamı da inşallah gelecektir. Kültürel ve sanatsal faaliyetler. Umarım Siverek halkı beğenir ve bu çalışmaların devamı da gelir.
Faruk Bardakçı, Mavi Sanat Topluluğu Genel Yayın Yönetmeniyim. Siverek'te töreyle ilgili bir oyun sergiledik. Önemli olan konu bir aşiretin kalkıp kan davasına karşı bir oyun sergilemesi, katkılar sunması, desteklemesi bizim için daha önemli bir unsur oldu. Zaten bizim de amacımız toplumsal anlamda Güneydoğu'da, Doğu'da kanayan bir yara, kan davası. Bunun bir son bulması, artık insanların ölmemesi temel temennimiz. Yani gerçekten herkesin duyarlılık göstererek bu olaya sorumlu olması anlamlı benim için. Tiyatroda iki aile arasında yaşanan kan davası sonucu sürekli kan davası en son düşmanın evine sığınıyor. Düşman evine sığınmak bizim kültürde işte düşman da evine sığsa onu vuramazsın, öldüremezsin. En son evin kızına aşık oluyor. Evin kızına aşık olduktan sonra evden düğün olup çıkmak üzereyken evin oğlu tarafından töre gereği işte evden çıktı, vuruluyor. Tekrar acı yaşanıyor, tekrar anneler ağlıyor. Maalesef bu döngü devam ediyor.
Bugünkü oyunda Töre adlı oyunumuzu oynadık. 17 yaşında töre kurbanı bir genç oğlanı aşık olan bir kızı canlandırıyordum, adı Zühre. Zühre'nin yaşadığı zorlukları resmettik. Şu an Türkiye'mizde de halen devam eden, bazı bölgelerimizde devam eden bu töre sorunu maalesef çok acıklı sonlarla bitiyor. Yani çok acı sonlarla bitiyor.
Yani keşke böyle olaylar olmasa ve hiç yaşanmasa. Acı bir duygu yani sonunda sevdiğinin töreye kurban gitmesi. Ve yani çok cahilce bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Keşke olmasa böyle düşünceler.
Bayiki Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak kültürel değerlerimize sahip çıkan, toplumsal duyarlılığı güçlendiren, sanatsal faaliyetlere verdiğimiz desteğin bir yansıması olarak anlamlı bir etkinliğe imza attığımızı düşünüyorum. Bugün töre geleneksel modern hayat arasında sıkışan bireylerin içsel çatışmasını, toplumsal baskıların bireyler üzerindeki etkilerini çarpıcı bir dille sahneye taşıyan güçlü bir dramatik eser olarak karşımıza çıkmıştır. Oyuncuların performansları izleyenleri derinden etkilemiştir. Bu konuda gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Emeği geçen Mavi Sanat Topluluğu'na teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı belediyemiz Siverek Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.